Hepinize merhabalar. Karşınızda çok güzel bir e, artık hata mı dersiniz, açık mı dersiniz ya da fark edilmeyen bir yatırım mı dersiniz, underrated bir şeyle karşınızdayım. Mevzuyu kısaca şöyle anlatayım. Bildiğiniz gibi Rio stickerları arka planlı. Hatta konuşurken de yavaş yavaş Rio stickerlarını açayım ben. Antwerp, Stockholm ve Paris'ler arka plansız sadece. Şimdi Rio stickerları nasıl arka plansız şekle getireceğiz ona bakacağız. Şimdi benim envanterimde bir tane şey var. E, A W P çıngıraklı yılan var. Bu A W P çıngıraklı yılana da e, skopuna güzel yeşil bir sticker arıyorum ama yeşil stickerlar çok pahalı genellikle. Mesela Sprout Esports'un Glitter sticker'ını alacağım, tamam mı? Bunu aldım mesela şu anki satış fiyatından sekiz lira otuz iki kuruştan envantere geldi. Bakiyemden düştü. Şimdi geçelim oyuna. Dur şimdi envanterime girdim. Sticker'ım gelmiş. Burada bir tane daha A W P çıngıraklı yılanım var. Görevde kullanılmış sıfır on beş float. Bunun dürbününe şimdi sticker yapıştıracağız. Bu aldığım sticker'ı nasıl arka plansız şekle getireceğimi göstereceğim şimdi sizlere. Öncelikle konumunu onaylayıp çıkartmayı yapıştırıyorum. Devam et diyorum. Daha sonra çıkartmayı kazı diyorum. Çıkartmayı kazı dedikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere kazıdığımda gördüğünüz gibi arka plan tamamen kalktı. Turnuvanın hiçbir yerde adı da yazmıyor. Bu şekilde arka plansız sticker yapabilirsiniz. Pahalı olan stickerları Paris'te, Stockholm'da, Antwerp'te olmayan takımları bu şekilde arka plansız yapabilirsiniz. Bunu sadece Rio için yapabiliyoruz ama bilginiz olsun. Discord'a ve Twitter'a da katılmayı unutmayın. Twitter'da zaten bu haberi de paylaştım. Bu şekilde sticker'ı altı kere kazıyarak arka plansız şekle getirebilirsiniz. Çok büyük bir heyecanla çektim bu videoyu. Abone olup like atarsanız sevinirim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.